Bu bir maymun. Yani sensin. Sabah uyanamıyor, kalksa da tekrar uyuyor. Alarm çalıyor ama yataktan çıkmak imkansız. Ve o gün kaçtı gitti bile. Arkadaşların erkenden kalkmış, muzlarını toplamış, günlerini yaşıyorlar. Ama sen hala yorganla savaş halindesin. Aç kaldın. Verimli bir gün geçmiş olsun. Ama üzülme, çünkü bu videoda o maymunu, yani seni daha mutlu ve enerjik bir versiyonuna dönüştüreceğiz. Hazırsan uykuya geçiş ritüelimize başlayalım. Maymun yatmadan önce telefonuna bakıyor, karanlık odada parlayan ekran, sosyal medya, komik videolar, anlam veremediği yorumlar. Derken saat iki olmuş. Zihni dolu. Kapanmıyor. Gözünü kapatıyor ama beyin hala Netflix'te bir sonraki bölüme geçmiş gibi. Sabaha karşı bir uykuya dalıyor ama kalitesiz, sık sık uyanıyor, rüyasında bile ekran kaydırıyor. Ama bir gün maymun telefonu uzağa koyuyor. Yatağa geçerken telefon yok. Zihin daha sakin. Ve sonunda huzur. Uyku hızlı geliyor, sabah uyanmak kolaylaşıyor. Not: telefonla vedalaşmak zor olabilir ama sabaha merhaba demek çok daha kolay olur. Maymun bir gece uyanıyor, ter içinde, hava boğucu. Camlar kapalı, perde aralanmış, içerisi adeta Amazon ormanı. Uyumaya çalışıyor ama yorgan düşman gibi geliyor. Sonunda yorganı tekmeliyor ama huzursuzluk sürüyor. Ertesi gün akıllanıyor. Camları açıyor, temiz hava giriyor. Hafif bir vantilatör çalışıyor. Ve işte o gece, oh be, huzur içinde, serin bir odada, yıldızlar eşliğinde bir uyku. Uykunun kalitesi oda sıcaklığında saklı. on sekiz ile yirmi derece idealdir. Unutma. Maymun uykusuz kalktığı için kahveye sarılıyor. Bir değil, iki kupayla. Sabah kahvesi, öğle kahvesi, akşam kahvesi. Ama sonra neden uyuyamıyorum diye düşünüyor. Kafein bedenini kandırır. Uykun geldi sanırsın ama beynin hala maratonda. Maymun bir gün karar verir. Akşam beşten sonra kahve yok. Yerine ne mi içiyor? Muzlu ılık süt ve o gece rüyasında bile yoga yapıyor. Kafeini azalt, uykuyu kazan. Maymun stresli. Duygularını bastıramıyor. Ne yapıyor? Yere uzanıyor, battaniye altına giriyor ve altı kutu dondurma. Sonra mide ağrısı, vicdan azabı, uykusuzluk. Ama sonra fark ediyor ki duygularını bastırmak değil, yönetmek gerek.
Akşamları meditasyon, nefes egzersizleri, yazı yazmak. Bir gece defterini açıyor, lavanta tütsüsü eşliğinde duygularını yazıyor. Ve sonra sakin bir zihin, derin bir uyku. Maymun meditasyon yapmaya çalışıyor ama zihninde bir ordu var. Bir maymun bağırıyor. Neden öyle dedin? Diğeri iş arıyor, diğeri kavga ediyor, biri geçmişte, biri gelecekte. Zihin bir kaos. Ama her gün beş dakika bile olsa nefes egzersizi, meditasyon ve basit ritüeller zihinsel gürültüyü azaltır. Unutma, zihnini susturmak değil, ona alan açmak gerek. Sessizlik bazen en güçlü cevaptır. Maymun uyumaya çalışıyor ama odası bir lunapark gibi. Dışarıda otel ışığı yanıp sönüyor. Telefonun ekranı açık kalmış, tavan lambası hala yanıyor. Sonra göz bandını takıyor, kulaklığını yerleştiriyor. Ve ne gürültü, ne ışık engel olabiliyor huzuruna. Uyku aksesuarları küçük ama etkili kahramanlardır. Yoksa beyin gündüz mü bu deyip uyumaz. Bir sahnede maymunun odası dağınık, gürültülü, ışıklı. Diğerinde perde kapalı, sessiz, düzenli. Aynı maymun ama farklı dünya. Unutma, uykuya hazırlık sadece zihinsel değil, fiziksel de bir süreçtir. Odayı havalandır, ekranları kapat, loş ışık, yumuşak yastık, düzenli ortam. Uykuyu kurmak bir sanat ve sen bu sanatın ustası olabilirsin. Ve sonunda sabah güneş doğarken maymun uyanıyor. Enerjik, zinde, huzurlu. Gidiyor ve ilk muzları toplayan o oluyor. Diğerleri hala uyurken o günü yaşamaya başlıyor. Bu küçük adımlar büyük dönüşümler yaratır. Sen de o maymun ol. İyi uykular eşittir iyi bir yaşam.